Burada mı ineceksin?
Evet. Biraz hava alıp yürümek istiyorum. Teşekkür ederim.
Zeynep, küçük bir tavsiye. Gönül Hanım'la, yani annenle konuş bence. Bunu ilk söyleyen ben değilim, biliyorum. Ali de söyledi değil mi? Sebepsiz değil.
Neymiş sebebi? Yani sırf annem diye onunla konuşmak zorunda mıyım?
Tamam, tamam. O zaman benimle konuş. Ha?
Tamam. Bana onunla ilgili ne anlatabilirsin?
Çok şey. O zaman şöyle yapalım. Önce onunla ilgili değil, onun gibilerle ilgili konuşmaya başlayalım. Belki daha rahat olur. Ha? Zeynep, kocasını öldüren ilk ve tek kadın Gönül Hanım değil. Peki sen bunları duymak istiyor musun? Evde işkence sinsice yürür. Önce aşağılama ve küçük görme. Sonra kıskançlık kisvesi altında dayak. Hep bir bahaneyle üzeri örtülü verecek ufak tefek yaralar. Tabii bu kadar işkenceciyi tatmin etmez. Giderek daha büyük yaralar, fiziksel hasar. Bir kadın ona işkence yapana neden sesini çıkarmaz? Neden çıkaramaz ki diyorsun? Düşün bir Zeynep. Kutsal saydığı o yerde, o mabette, yani evinde gerçekleşiyor bu zulüm.
Ya babam? Öldü. Sen küçükken. Beni sever miydi? Severdi. Çok severdi.
Ay, ay.
Turnayı bulamayınca